Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz Bay Kiro iki kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber şifresiz ve ücretli ücretsiz bir şekilde nasıl Instagram'dan takipçi kazanabiliriz onu göstereceğim. Video kesinlikle işe yarıyor. Videoyu hiçbir şekilde ilerletmeden baştan sona kadar izlerseniz zaten benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz. Lütfen ama lütfen baştan sona kadar izleyelim.
Yorumlar kısmına baktığınızda böyle bir yer gelecektir. Bir hesabınız yok mu? Kayıt ol butonu var. Kayıt ol butonuna bir defa tıkladığımızda videoyu durdurun isterseniz, adım adım yapalım. Neyse devam edelim. Burada kullanıcı adı isteyecek. Yani hiçbir şekilde Instagram kullanıcı adınızı değil. Normal sıradan sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adını girmenizi rica edecek. Girdikten sonra sıradan bir telefon numarası veya posta adresi gidip giriyorsunuz. Şifre giriyorsunuz iki tane. Sonra ben robot değilim deyip direkt kullanıcı sözleşmesini okudum ve kabul ediyorum deyip kayıt oluyorsunuz. Ben kayıt olduğum için kayıt olmayacağım. Sizlere göstermek için direkt buradan giriş yap yapacağım. Şu an giriş yaptım, gördüğünüz gibi on iki T L bakiyem var. Görüyorsunuz şu an on iki T L bakiyem var. Dostlarım ben bu bakiyeyi nasıl kazandım? Şimdi sizlere onu göstereceğim. Sol üst tarafta gördüğünüz üç çizgiye bir defa tıkladığınızda da burada bakiye ekle butonu var. Bakiye ekle butonuna bir defa tıklıyoruz. Biraz aşağı iniyoruz. Burada toplamda beş tane görev var. Peki bu görevler nedir? Hemen özet geçeyim. Bakın videoyu hiçbir şekilde ilerletmeyin. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. beş dakikalık bir video çekiyorsunuz. Sitenin videosunu, bakiye ekleme yeri, sonra görevlermiş, ondan sonra kayıt olma, bütün, e, paketleri hepsini beş dakikaya detaylı bir şekilde sığdırdıktan sonra yüz abonelik bir kanala atıyorsunuz. Kanal sizin olsun olmasın fark etmiyor. Attığınızda iki T L bakiye kazanacaksınız. Ama attığınıza dair bir sürü kanıt olmak zorunda. Sonra beş yüz abonelik bir kanala atıyorsunuz beş T L, bin abonelik bir kanalda on T L, iki bin abonelik bir kanalda on beş ve beş bin abonelik kanalda ise yirmi beş T L bakiye otomatikmen kazanıyorsunuz. Bakın dostlar, bundan sonrası çok ama çok önemli. Lütfen dikkatlice izleyelim. Ben biraz piyasaya baktım da yani Instagram takipçiler maşallah uçuyor, yani çok çok pahalı. Ve bu sitenin çok uygun olduğunu yani sizlere söylemek istedim. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Bu ödeme yöntemlerini gösterdikten sonra ben sizlere paketleri göstereceğim. Ne kadar ucuz ve cebe uygun olduğunu hep birlikte göreceğiz. Ödeme yöntemlerinde Payeer kredi kartı, banka kartı var arkadaşlar. Payeer havale, E F T var. Bitcoin, Ethereum, Bitcoin, yani aklınıza gelecek bütün ödeme yöntemleri var. Ve en önemlisi istediğiniz bir, e, banka kartınızla güzel ve güvenli bir şekilde hızlıca alışverişinizi, ödemenizi yapabilirsiniz. Papara da var arkadaşlar. Bakın altta gördüğünüz gibi Papara ile ödemenizi yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi en önemli yer paketlere bakalım. Paketler uygun mu? Sen Bay Kiro, sen bize diyorsun. Evet uygun ama göster bakalım. Hemen gösterelim.
Şimdi arkadaşlar burada Instagram en son geleceğim. O yüzden TikTok izlenme, takipçi, bunlar Twitter, YouTube, e, bunlar gerçekten ama gerçekten çok uygun fiyatlara yani satılıyor. Pa-, takipçiler, beğeniler, izlenmeler. Bir girin bakın derim. Şimdi biz neye bakacağız? Biz öncelikle, e, Instagram'dan takipçiye bakalım. Şimdi Türk gerçek takipçi var, yabancı gerçek var, garantili var. Bu üçünden birini seçeceğiz. Öncelikle garantili istiyorsanız ve hiç düşmemesini istiyorsanız buradan direkt garantiliye basıyorsunuz. üç yüz altmış beş günlük dokuz T L'li bin takipçi tabi, e, bir yıl boyunca kalıcı olarak dokuz T L olarak hesabınıza yansıyor. Düşme de olursa ondan sonra hemen yükseldi, yani kendini yenileme özelliği de var. Ha yok ben yabancı istiyorum, ucuza kaçmak istiyorum diyorsanız burada bin takipçi üç nokta otuz sekiz T L, bunu da alabilirsiniz. Yok ben hile olmasını anlaşılmasını istiyorum, Türk gerçek istiyorum diyorsanız buradan Türk gerçek de var. Yani yüzde elli var, yüzde altmış var, yüzde yüz almak istiyorsanız o da on iki lira on beş kuruş. Gerçekten çok uygun fiyata paket sunumları mevcuttur. Dostlarım ben sizlere söylediğim gibi linki yorumlar kısmına sabitliyorum. Hızlı bir şekilde girip buradan, e, kayıt olup alışverişinizi yapabilirsiniz. Gördünüz çok uygun olduğunu. Benden bu kadar. Ben sizlere linki bırakıyorum. Gerisi sizde. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.